Arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber enfes bir tatlı yapacağız. Çok basit, çok güzel, Magnolia'ya benziyor. O zaman hemen geçelim. Böyle büyük bir kabım var. Tencerem var. Şimdi içine bir su bardağı şeker, bir su bardağı un. Şöyle döküyorum. Bir paket şekerli vanilya. Bu şekilde döküyorum. Şöyle tamamını. Daha sonra 1 litre süt ekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir süt şeyinin tamamı kadar. Kutusunun. Şu şekilde bunun tamamını koyacağım. 1 litre süt dediği için. Evet, şimdi 1 litre sütümü ekliyorum. Şöylece tamamını boca ediyorum. Bu şekilde. Evet, yavaş yavaş sonlara geliyor. Bayağı büyük bir tatlı çıkacağını düşünüyorum. Evet, şimdi muhallebi kıvamına gelmesi kadar karıştıracağız ocakta. Evet, şimdi altını yaktım ve şöyle güzel bir muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Topaklanma çok önemli değil. Karıştırıyorum. Bol karıştırıyorum. Güzel bir kıvam alana kadar. Böyle şu kıvama gelene kadar, muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyorsunuz ve başka bir kaba alıyorsunuz soğuması için. Daha sonra üzerine krem şanti dökeceğiz. Evet, krem şanti soğuduğu zaman üzerine şöyle bir soğuk krem şanti, yok krem şanti değil, kremayı <laughs> boca ediyoruz. Ve sonra karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra böyle bir kaba ezdiğimiz bisküvileri koyuyoruz. Ve daha sonra çileklerimi diziyorum. Ve geldi. Bu şekilde diziyorum. Şimdi üzerine yaptığımız karışımı artık koyabiliriz. Şimdi koyuyoruz. Evet, bu şekilde tamamını, bütün karışımı döküyoruz ve üzerine de sonra çileklerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Böyle videoların devamını istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Görüşürüz.